Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir model yine göstereceğim arkadaşlar. Modelimi yelek, battaniye, isterseniz dilerseniz çantada yapabilirsiniz. İpimi Hero Baby Nako ipini kullanıyorum arkadaşlar. Tığımda 2,5 milim 2,5 numara tığ kullanıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına da yorum atarsanız nokta dahi olsa çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Modelimize başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce zincirlerden başlayalım. Evet, modeli göstermek için bu kadar zincir yeterli arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım kısmına başlayalım. İpimi attım arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3, 4 tane saydım. 5.ye tığımı battım arkadaşlar. Burada bir tane trabzan yaptım. Bakın burası boşluk kaldı. Trabzanın arasına 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Yine aynı kısma, trabzan yaptığım kısma yine aynı şekilde batıyorum. Bir tane trabzan daha yaptım arkadaşlar. Bakın bir tane zincire iki tane trabzan yaptım. Burada zincir çekmiyorum. İpimi doladım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi sayıyorum. Dördüncü zincire batıp bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Tekrardan aynı yere batıp bir tane trabzan daha yaptım. Bakın bu şekilde arkadaşlar.
Bir zincire batıp iki tane trabzan yapıyoruz. Arasına iki tane zincir çekip yuva yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizi kurmak için. Araya zincir çekmedim. İpimi doladım. 1, 2, 3 tane zincirimi saydım. Dördüncü zincirime batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Yine aynı yere batıp bir trabzan daha yapıp yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Zincir çekmedim. 1, 2, 3, dördüncü zincirime batıp bir tane trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Aynı yuvaya batıp bir trabzan daha yapıp yuva oluşturdum. Modelimizin yapımı için arkadaşlar 3, 4. Dördüncü zincire batıyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıp bir trabzan daha yapıyorum. Model için bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yuva yapmam yeterli arkadaşlar. Burada bir tane zincir çektim. İpimi doladım. 1, 2, 2 tane zincir saydım. 3. zincire batıp bir tane trabzan yaptım arkadaşlar. Burası bizim kenarlarımız olacak arkadaşlar. Kenarları düzgün olması için sadece bir tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Dönüyorum arka tarafa. İpimi doladım. Burada arkadaşlar bu yaptığım yuvanın içinden bak bu şekilde göstereyim. İçinden geçiyorum. Bir tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Şimdi de bu çektiğim iki tane zincirin arasına 1, 2, 3 aynı yere battım. 3 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Araya bir tane zincir çektim. İpimi doladım. Yine aynı yuvaya, aynı yere 3 tane trabzan daha yapıyorum. 2, 3.
3 tane trabzanımı yaptım. Toplamda 6 tane trabzan oldu. 3 tane trabzan yaptım. Araya bir tane zincir çektim. 3 tane trabzan daha yaptım. Şimdi ipimi doladım arkadaşlar. Şimdi şuradaki yuvamın buraya bir tane araya bir trabzan yapmıştım. Yine aynı şekilde bu kısma da bir tane trabzan yapacağım. Bunu tamamlamayacağım arkadaşlar. Bakın bunu bitirmeyeceğim. Yine ipimi doladım. Bu sefer hemen onun yanındaki trabzan arasına batıyorum. 3 tane trabzanı, 3 tane kaldı. Üçünü birlikte kapattım. İpimi doladım. Zincir çektiğim kısma 3 tane trabzan yapıyorum yine. 3. Araya bir tane zincir çektim. Yine aynı yere batıp 3 tane trabzan daha yapıyorum. 3 tane trabzan yaptım. Bir tane doladım. Hemen bakın şu alttaki yuvanın arasından geçiyorum. Bir kere battım. Tekrar ipimi doladım. Bu sefer hemen onun yanındaki. Biz şimdi buna batmıştık. Şimdi hemen onun yanındaki yuvaya batıp bak 3 tane kalıyor. Üçünü birlikte kapatıyorum. İpimi doladım. Aynı yere 1 2 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine aynı yere 3 tane trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. İpimi doladım. Şu kısmı zaten şey yaparsanız yeterli olur arkadaşlar. Modeli hakikaten çok basit ama çantalara bakın bitirmedim. İpimi doladım. Hemen onun yanındaki tekrardan yuvanın trabzan kısmına battım. Hepsini birlikte kapattım. Özellikle çantalar için, hasır çantalar için çok güzel olur arkadaşlar bu model. Zaten çanta modeli olarak da geçiyor. Umarım Anlatmam hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Eğer bir sıkıntı anlatmam konusunda eğer bir sıkıntı varsa lütfen yorumlar kısmına bunu açıklarsanız çok memnun olurum. En azından bir yerde hatam varsa ona göre düzeltmiş olurum arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma da abone değilseniz abone olursunuz çok çok mutlu olurum. Abone biliyorsunuz ücretli değil arkadaşlar. Evet, 3 tane trabzanımı daha yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekip şimdi uca geldim. Uca geldiğim zaman bakın burada yuvanın şuraya yine aynı şekilde, bakın şuraya aynı şekilde bir tane trabzan daha yapıyorum. İlk başta yaptığım gibi bir tane zincirimi çektim, ipimi doladım. Bakın uçta zincir vardı. Kenar ucu için zincire battım. Burada kenarımız düzgün gelsin diye kenarı yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimi çektim. Dönüyorum. Modeli de şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın zincirimi 4 tane çektim. Döndüm arkadaşlar. Bakın arada bir tane zincir çekmiştim. O zincire batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Bakın burası kenarımız oldu. 1, 2. 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Yine aynı yere batıp bir trabzan daha yapıp modelimin yuvasını oluşturuyorum arkadaşlar. Burada zincir çekmiyorum. İpimi doladım. Bu sefer hemen diğer yere batıyorum. Aslında alt kısımda yaptığımız gibi yine tekrardan 1, 2, 2 tane zincirimi çektim. İpimi doladım. Yine aynı yere batıp yuvamı oluşturuyorum. Yuva oluşturduktan sonra arada bir zincir çekilmiyor. Hemen şimdi şu kısma batıyorum. Bakın bir tane zincir çektiğim araya batıyorum arkadaşlar. Arada iki tane zincir çektim. İpimi doladım. Yine aynı kısma battım. Yuvamı oluşturdum. Zincir çekmiyorum. Hemen diğerine batıyorum. İki tane zincir çektim.
Yuvamı oluşturdum. Hemen diğerine battım. 2 zincir çektim. Evet, yine kenar kısma geldik arkadaşlar. Bir tane kenarlarda sadece bir tane zincir çekmemiz yeterli. İpimi doladım. Hemen bakın burada kenarımız vardı. Kenarımın ucuna batıyorum. Kenarımı oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın kenarı hemen düzgün geldi. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimi çektim. Döndüm. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Yine aynı şekilde ipimi doladım. Hemen bakın şuraya şöyle göstereyim. Hemen buraya battım. Bir tane trabzanımı yaptım. Şimdi de çektiğim iki zincirin arasına batıp 3 tane trabzanımı yapıyorum. 3. Araya bir tane zincir çektim. İpimi doladım. Yine aynı yuvaya batıp 3 tane trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. İpimi doladım. Bakın hemen şöyle yakınlaştırıp göstereyim. Hemen şuraya batıyorum. Bakın bitirmedim. İpimi doladım. Bu sefer hemen tekrardan buraya batıp 3 tane kalıyor. Bu üçünü birlikte kapatıyorum. İpimi doladım zincir çekmeden yuvaya batıp 3 tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Aynı yuvanın yerine batıp 3 tane trabzan daha yapıyorum. İpimi doladım. Şu yuvanın arasından geçip bir trabzan yapıyorum. Tamamlamadan tekrardan ipimi alıyorum. Bu sefer diğer kısma geçip 1, 2, 2 defa da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. İnanılmaz derecede kolay ve şık bir model arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi çantalarda çok güzel gider. Ben şimdi kamera arkasında büyük bir parçada yapıp dönüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın ben büyük bir parçada yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir ve şık bir model. Bakın arkası da çok güzel görünüyor. Arkasını bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sarı renk de çok yakıştı. Dediğim gibi hasır iple çanta modeli yaparsanız çok harika olur. Battaniye de yeleğe de çok güzel gider arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir gün görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla mutlu kalın arkadaşlar.